düşməni. Görürəm. Burada o Spider e, Sonicin qara halı var idi də, o var. Yenimo çəkdik şeyi biz. Bu da şeydir, dostlar. Elzi. Bu da Batman loqos. Batman yarasadan Batman, yarasam, yarasal. Burada təsərrümcül təsərrümcül təsərrümçülüklə məşq. O TikTok. Takramdan. Dostlar Dostlar ben tiktok hesabımı takip etmeyi unutmayın. patlama 176 Patlama 176 evvelden ver. özü vermeye çalıştım Yeter Yeter Zordur böyle PY fecalisi Abi bizim Bu da flashtan batman çektir Flash batman Yaaav yeah. Vav Dostlar Burada logo oynan Mesela logo düzeltmeyi isterim özümüzün Profile. Chat. Çat Fre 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 Bu şey topçuluk <laughs> lig, lig sonu Bunu gösterme bunu kes Ya ya göster ah göster Ver <laughs> bir şey çek mesela Desen mesela Cyborg Cyborg <laughs> hadi Ermenistan'a vurur da Dostlar bu arada oruz tutun. Hamının oruzu Allah kabul etsin. Ben, Allah kabul eylesin. Kim tutup sağa. Bakın böyle bir şey de var. Kim tutsa Allah Allah, onun orucunu... dostlar, ha, tutup sağa Allah'ın ordu. Ben Ha bir tane de dostlar el için bir şey var. Gül seçmişim. Bu lazım. Hiç aradan bakmamışım. Öyle böyle böyle seçmişim. Dostlar burada el eli tutar. El eli el. Eller el tutar. El el el. el. Yol seçin. Yol saçın. Kâbim, Böyle karizmatik bir şey. <laughs> ya. Top kımalı. Çu! Kəş! Necat abi, Necat abi, Necati. Acıqmadar Necat. Hicablı bir qadınla yavaşca heç işte də adamlar görmək istəyir. Gör bu tez-tez. Daha biraz yaxınlaşdırdıq uşaq da niyə göstərirsən? Rafo. Orta da döyülmüş, ölmüş belə. Yazğın nəsə. Sarılar, eee, sarı dolar. <laughs> la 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 gumbel burada böyle bir şeyler var bak şöyle gele ve hicablı kadın hicablı değil de papak tapı da neyse papak tapı he tapı çarpılacağız buralar. Ne? buralar Bura Atatürk'ün şey anı kabriydi, edin. Nasıl öyle bir şeydi. Darwin. Kan bunu bayağı dostlar. <laughs> da Darwin. Burada Elsa. Frozen'da Elsa'daki kardan adam. Dostlar. Mucur böcek. Mickey Mouse'daki kız. Kız. Kız bu bu mutmasın özü değil. Be dostlar. Ben de ki ya yorumlarda yazın qəşəngdir. Dostlar burada şey. biraz bir mahnı şey, şey var. Bunu biraz çekmeye biraz eriye burada ona göre bunu. yavaş yavaş da bir dakika sahibin olsun. Ay bu da yerlenecek de sağlandı. bir adam. adam. Ama üzgündür. Gözlerinde kırık kalpler var fikir verseniz. niye böyle resimleri seçmişim sizce? Üzgünüz çünkü. Ooo. Neşe bir şey seçti. Bir Koronu tane de kam spotu. Spot, evde kal. Evde kal. Dur böyle göstereyim. Evde kal, evde kal. Gör buna var ki. Bu sade kalem kalemden çekmiş ancak bu elin net görsemeyebilir. Ama size böyle görsen yok. Dostlar burada şu hal gözünün altındaki. Bakın bu hal değil. <laughs> Göz şey yaşı. Ne? də çox qız çək. Əsla. Bu şey oxşur. TikTokda tragediya <laughs> <laughs> tik, tik. tik. adlı ah, bir dən kanal var. Vaciq. Onun üstü. O zəur vəziyyətdə çiçi. Arxasında yenə. Baxın, bir dən bu oyunda var. Hə, biz oynuyurduq əvvəldə. Bunu da şey bu. Burada 50 beləlikdir. Burada da bir dən qatma. Ağlır. Ağzımı nəpsi elədim mən? Burda baxın belə papaqlı mən da, istəyir, mənə o quşuyur. Nə deyəndirsən? Burda bir dən qız var. Nağarırsan, yavaşdı, istəyirəm öldür. Qız istəyir. Abım mənə elə biləcək ən pis işkəndicə bir sən nə et? Qışqırtmaq, rəsmlərimi yandırmaq. Burda da ağından pis-pis şey edəcək. Burda bir az qərbə şey edəcək. Nə, adam bunu tuturdu, dostudur. Ne var be sala? Sen ben burası mı? Karpa diyor. Sen öyle Kız var. Ampul içinde. Balaca kız uşağı. O sizin yeteri yerden çıktı. Evet, bizim resimde de çıktı. Hem de resimde <laughs> onu da sen için yerleştirelim. Mümkün değil. <laughs> kızın ağzından tüstü çıkıyor. Ağzından Lamp çıkmıyor. <laughs> Lampur kırılıp <kızılıklıdır. gülüyor> Lampur kırılıp da tüstü çıkıyor. Ha? <laughs> ne olur be? <laughs> Anam çıxır. Şey, deeper-dan əsrarlı bir kasabada. Bunu adlayıram. Maşınla şey. Vın, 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 vın! Lamborghini sanki gələn. Çoxlu şəkil var. Bəlkə dayandıraq videonu. Biraz Part 2-yə baxaq bək hə. Bəli dostlar, Part 2-ni göstərək. Part 2, Part 2. Hə. Və burada belə. Biraz göstərək. 15 dakikada kurtaraq. Aha, burada y ilə z anamın baş hərfi, cəmin anamın adı, onun da y da mənə. Test, test göstərək, tərif Azərbaycan. Azərbaycan Türkiyə. Lamborghini, Will, Amangus, Amangus. Bunu yeri de seçmiştim. Bakın böyle bir resim var. Dünya zat var. Kışkırmağım hmm. geldi nesal. Buran görmeyi bu necə biraz buran görmek lazım değil. Burada böyle de ürün üstünde ne sallarsın? Kobe Bryant biraz ağızla çıxı çirpes. El buradan çıxır adam bizi şey buradan. İt. <laughs> Ay! Tamam. Allah'ım. Sonra rəsm iş göstərmədi. Belə götürüb yerə atırsan baxdan. Sonra belə bir ay. Qazığı tərs çevirmiş. Belə bir rəsm var. Yaxşı, bunu da göstərək. Əl gözlə. Bunu. Sağ ol. Hadi tərs çevirirsən. Ha bunu da göstərdik. 2021 yazılıb burada. Sağ olun dostlar. Dostlar. Bayraqları da göstərək. Bunu göstərək. Bunu göstərək. Kartı da göstərək, tutarsın. Yaxşı. Dediyimiz kimi kanalımıza abunə olma və like atmağı unutmayın. Hı hı. Sağ olunduqsa. Sağ ol, çıxıb də gələcəm.